Geziye çıktık. Acık ormana gidiyoruz. Bu ayna burada olmadı ya. Telefonu yamuk koydum.
Yani was du?
Ah, Cafer gelmiş. Hoş geldin Cafer. Ve aleykümselam.
Selam. Evet. Hayal kuruyordum ben de.
Hayırdır?
<laughs> Ben dün müşteriyle birazcık tartıştım ya. Gerizekalı. Ben 30 yıldır iş yapıyorum. 30 yıldır iş yapıyorsun ama esnaflığı öğrenememişsin hacım.
Sinir yok.
Yok canım, ne sinirleneceğim. Millet lafa gelince konuşuyor. Bir ton, iki dükkanım var, o kadar şeyim var. Birisini yeniden açacağım, ikincisini şey yapıyorum işte, tamir ediyorum. Tamam. Onu yap, bunu yap, şunu yap. Ona da tamam baba. Bari gel buluşalım, bir kahve içelim. Gel şöyle bir göster şunu. Bir bakalım.
Yok.
Nasıl, ne kadar ciddisin, ne kadar ciddi değilsin. Görelim hacım. Evet, şimdi şöyle girelim, daha çok şansımız olacak. Şimdi köprüye geldik, navigasyon.
Hemen mal.
Bir de diyor ki bana, bir saattir diyor kafamı ütüledim diyor.
Hemen mal. Das habe ich gehört, oder?
Doğruları söyleyince gerçekten öyle oluyor.
Ya.
İnsanlar doğrular duyunca hoşuna gitmiyor. Hacım ben sana dedim gel buluş, gel pazartesi gel oturak. Yok ben gelmiyorum. Dayımın oğlu geliyor. Kim gelirse gelsin kardeş. Ha dayının oğlu ha sen. Aynı bok değil mi? Vallahi seid ihr blöd oder was?
Tüh, keşke şuradan deneseydik lan, anasını satayım. Da ist ja Fliesen da.
Hmm.
Neyse, egal. Gençler, bugün Neu-Isenburger Wald ormana gidiyoruz. Oğluşumun ödevi var. Ormandan kozalak mozalak toplayacak, yaprak toplayacak, ağaçlardan filan düşen
Efendim?
Guck mal.
Ya.
artık ne kadar meyve, ceviz, fındık, fıstık varsa
Ne oldu?
Der Bus.
Ya.
projeler varmış. Bir şeyler yapacaklar galiba. Şeyde merdiveni de aldım ki ağaca mağaca tırmanırsak şey yaparız diye.
<laughs> Yok, yerdekilerini toplayacakmışız.
Ha, ağaca çıkmak yasak.
Aynen.
Aa, anlıyorum. Tamam hacı, sıkıntı yok.
Stau, oder?
Ja, aber hier stockt es immer wieder. So, was machen wir jetzt? Reißschlussverfahren. Bak, von wo kommt's jetzt? Von der linken Seite kommt plötzlich ein Offenbacher. Ordnungswidrig. Evet hemen, die sind ordnungswidrig.
Aynen Cafer bembeyaz.
Ne? Sakalları mı?
Yok o değil şey profil şey fotoğrafım diyor.
Ha, niye ki beyaz Cafer?
Cennetten aldım diyor. Tövbe estağfurullah da diyor. Ben de diyorum o neymiş, merdivenmiş. <laughs>
Aynen hacı, merdiven merdiven, bu katlanır merdiven. Arabam küçük olduğu için işte lazım. Vallahi en son işten sonra da erindim. Çıkartmadım arabadan, böyle şey yapacağız. İlsa.
Aynen aynen, herkesin bir kuralı düzeni var.
Vallahi ne demek istediğini anlamadım hacım. Anlamıyorum. Maxim mi, bacım mı artık, abim mi, abla, yenge, dayı ne varsa.
İsa. Maxim diyor ki bu gözlükler neler diyor. Yeğen.
La oğlum cahil olmayın lan. Elinizde internet, telefon dolaşıyorsunuz. Modadan şeyden bir habersiniz kardeşim.
Baustelle.
Çok. Evet hemen guck mal, die haben alles abgerissen. Die Schiene gibt's nicht mehr. Her gün geldi. Hadi şurayı niye buraya yapmadılar lan?
Spursperrung auf der Straße vor dir.
Lan şunu geriden yapın. Gerizekalılar. Tam problemli yeri bırakmışlar. Anasını satayım. <laughs>
Was? Ich dachte der Linie
Emin. Ya kuma.
16, 17.
Pazar günü bile yani burada hacım trafik var.
Almanya, Almanya.
Und wenn die Leute so politisch oder sowas ankommen, gar nicht reagieren, şey yapmayalım, okey?
Okay. Hı hı.
Kimseyle papaz olmak istemiyorum hacım. Öylece yayın da şey yapıyor, kopuyor, ne diyor, gidiyor. Wir sind ja Influencer in Sachen Essen.
Hamburg'da havalar nasıl? Maxim.
Hacım Almanya'da genel olarak parçalı bulutlu bugün galiba. Her yerde görüyorum insanlar parçalı bulutlu diyor influenzalar. Benim izlediklerim. Güney, kuzey, doğu, batı ne varsa hep
Evet.
Ost und West.
parçalı bulutlu. Und Ost und West.
Hey Papa,
Evet.
İyi, güzel.
Efendim oğlum.
weißt du, Valescha Anlage passt noch mehr als
Evet Cafer.
Polen.
Das habe ich nicht verstanden, Pascha. Zaten bu kış hep böyle geçti. Kış diyorum yazın. Yani yaz göremedik hacım ilk başlarında. Yazın sonbahar bitti. Yaz başladı. Birkaç hafta güzel geçti hava. Ondan sonra da tüm kapalı geçti yani. Berbattı ya.
Hoş geldin Zeki.
Ama ne yapacaksın?
Ve aleykümselam.
Elimizden gelen bir şey yok hacım.
Ja.
Bilmiyorum HAARP diye bir şeye inanıyorsunuz mu? Ondan duydunuz mu? Havayı şeyleri kontrol etme mekanizması buna. Komplo teorisi olabilir diyorlar bazıları.
Aynen aynen.
Ben inanmıyorum hacım. Rusya'nın, Amerika'nın elinde böyle silahlar mevcut. Havayı yönlendirebilen, bulutları yönlendirebilen.
Hawaii, das heißt Hawaii.
Gerçekten de adamların elinde o teknoloji var.
Hawaii. Es ist frei! Es ist frei!
Gott sei Dank ey.
Wuhu.
So. Emin, wo sind wir gerade, Pascha?
Wir sind jetzt in Stresemann Allee, Gartenstraße.
Stresemann-Allee, Gartenstraße.
Hey Papa,
Cafer.
weißt du? Ich glaube, der fährt in die Baustelle.
Yazık işte. Vallahi öyle oldu hacım, ne yapacaksın?
Almanya'nın havası böyle. Yazı, kışı, son, ilkbahar hep yağmurdan, soğuktan.
Almanya'nın kuzeyi genellikle öyle geçiyor galiba. Böyle yağmurlu, soğuk.
Aynen aynen, daha çok.
Burada ortada birazcık Adana hissiyatı ver hacım. Bazı günler oluyor yanıyoruz yani. Bazı günler gerçekten de çekilmiyor.
Yok yok Cafer. Mavisi bende.
Ama nedense
Bir abi diyor gözlüğün diyor demin diyor mavi değil miydi diyor.
he, var canım. Vallahi gözlük çok hacım. Üçüm şimdi oğul eşim, eşim ben. Üçümüz de aynı gözlükten takıyoruz. İkisi mavi takıyor, ben kırmızı takıyorum.
Dankeschön Maxim.
Bir beğeni de at giderken sağ ol.
Umarım beğeni de atmışındır.
Bir double tap yapalım. Evet, şimdi ormana gideceğiz hacım. Dediğim gibi Neu-Isenburg. Neu-Isenburg buranın, Frankfurt'un dış mahallelerinden bir tanesi, köylerinden bir tanesi. Köy dediğime bakma, koca kasaba hacım. Evet, şu anda Kennedy Ali'den Türk konsolosluğunun önünden geçiyoruz hacım. Burası konsolosluklar caddesi. Ve direkt devamlı bir polis arabası da orada bekliyor gördüyseniz.
Ama sadece Türk konsolosluğun orada. Başka konsolosluklarda yok.
Acaba diyorum niye? Kaçak olanları mı bekliyorlar? Ya da <laughs> yakalanan...
Aynen öyleymiş. Yakalandılar mıydı hemen orada lop arka kapıdan.
Yok ya. Alakası yok hacım, orası koruma amaçlı. Adamlar orada bekliyor yani.
Valla başka başka konsolosluklarda ben polis görmüyorum.
Ama başka konsolosluklar da Türkiye değil ki. Bizim şey karışık birazcık coğrafya.
Her ülkenin bir kendi şeyi var neyse.
Evet, şuradan otobana bakmam lazım yola.
Wenn du dir die Rentner-WG selbst mal anschauen willst, kein Problem.
So, guck mal, hier sind auch Wälder, links Bäume, Baby.
In der kostenlosen Planet App verlinkt.
Ya.
Planet Radio, followed by
Ama biz Neu-Isenburg'a gidelim ya.
Hı.
70 derece mi? Ne demek ya?
Yok abi burada normal diyor. Sıcaklar diyor 45 diyor. En sıcak diyor 70 derece diyor. E kışınız nasıl? Eksi 70 mi oluyor? <laughs>
Merhaba Kenan.
Hoş geldin. Merhaba.
3, 2, 1, 0. Basıyoruz. 70.
Sadece eksi 5 mi? E burası daha soğuk oluyormuş o zaman.
Hacım trafikte en çabuk şekilde, en seri şekilde maksimum hıza ulaşıp, yani tabi trafik olunca da 70'te git demiyoruz ama en iyisi en çabuk şekilde maksimum hıza varıp büyük bir vitesten sürüşümüzü takip etmemiz.
Aynen.
Lan buralarda güzel. Baksana hep orman dolu. Ya zaten şurası da Oberschwansteige.
Önceki yayında da vardım diyor Kenan Efe. İsmin tanıdık geldi ama bilmiyorum.
Vallahi kardeşim bu aralar
Olsun. Çok güzel. Tekrardan hoş geldin.
memnun oldum. Gerçekten de life'larımız çoğaldı. Birçok insanla, arkadaşla hasbihal ediyoruz, tanışıyoruz.
Burada hava kuru diyor Cafer.
Evet.
Ya bu
Burada yağmur yağdı mı? Sabah evet yağmıştı. Sabah yağmıştı.
evet.
Şuradan hangisine bas? Şu anda yolu bulduk hacım. Navigasyondan dolayı gençler kapatmak. Şu anda yolu bulduk hacım. Navigasyondan dolayı gençler kapatmak zorunda kaldım. Ya Frankfurt'ta da yaşıyorsak da her yönü bilemiyoruz. Böyle orman falan böyle sağlıklı işler yaptığımız şeyleri hiç bilmiyoruz hacım.
Aa, Cafer yine yazılanları görmüyormuş.
60.
Allah Allah.
Volki mi geldi? Volki Tolki. Ameliyatı nasıl geçti? Volki Tolki. Ameliyatı nasıl geçti lan? Aa ben bittim lan. Aa ben bittim. Aa <laughs> yazıyor.
Doğumunu yaptın mı doğumunu? Hani ondan sonra diyorlar ya böyle aa doğurdun mu falan böyle hani şeyin etkisiyle.
Ya.
Anestezinin aynen.
Anestezi, narkoz. Evet. Das ist die Bahn. Aynen.
Valla Volki Cafer biz yazılanları görüyoruz.
Oo, sıkıntı bu. Neu-Isenburger Wald'de hacım şeyimiz. Oo, sıkıntı bu. Neu-Isenburger Wald'de hacım şeyimiz. Hattımız filan. Şey. Aman
Hah şimdi düzeldi.
şuradan şöyle. So.
Sen şimdi yarı görebiliyor musun Cafer?
Okay.
Jetzt müssen wir spazieren gehen, Paşa. <clears throat> Burası uçak rotasında olduğu için de böyle
Ja.
aynen şeyi görmek şimdi bak.
Schon vergessen.
So, evet. Ormana geldik gençler.
Vay, Tamara Ayşem gelmiş.
Zettel, schon vergessen.
Hoş geldin.
So.
Zettel.
Zettelchen brauchen wir nicht hemen.
Bitte!
Hast du dabei? Wo ist dein Zettelchen?
Hier.
Nein, habe ich nicht dabei. Warum hast du nicht mitgenommen?
Ist doch, wir haben doch Foto gemacht.
Ja, wir haben ein Foto gemacht. So.
Hm?
Wollen wir jetzt hier direkt hier rein?
Wir brauchen nur
Wir wissen schon, wir haben ein Foto gemacht, okay?
Zettel.
Ja, wir brauchen verschiedene Blätter.
Da.
Genau, aber vom Boden aufsammeln.
Ja. Kommt.
Ich weiß nicht, ob
Ah, Baumrinde können wir.